Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Baldilerimiz bayağı bir morarmış. Kaybımız çok oldu ama neyse, kısmet. Şöyle bir şu ikisini çekeyim bu akşam akşam. Arkadaşlar, bakar mısınız şu baldilerin güzelliğine Allah'ım. Hayran kaldım bunlara. Şunun renklerine bakın. Aldığım bazı bitkilerim vardı arkadaşlar. Burada yoktum 20 gündür. Gitti maalesef. Susuz kaldılar. Neyse, sağlık olsun, birkaç tane daha edinirim inşallah. Şu da arkadaş yorumda çikolata görmüş gibiyim dedi. Çikolata sevince siyah her şeyi çikolataya benzetiyoruz. Şu kasayı da çekeyim. Raptorlar bir hoş olmuş. Susuz kalmışlar. Yumuşacık olmuşlar. Bayağı bir susamışlar. İki defadır su verim, kendine gelemiyorlar. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Siz ne dersiniz, bu kışın moraran türdür. Echeveria olan. Kışın morarıyor da ben yazın böyle olduğunu bilmiyordum. Kamp ateşi gibi mi desek, alev alev, çok hoş ya. Ben hayran kaldım. Arkadaşlar, yanmamış bu. Çok hoş. Bakın şöyle sizin yerinize ben dokunuyorum. Ben bunun yazın böyle olacağını bilmiyordum. Size de göstereyim. Kışın morarıyor. Sizde de varsa yazın hafif güneşe koyun. Böyle oluyor. Kaktüslerimizi de bir gösterelim. Baya baya büyüdüler. Kaktüsler sıcakta etkilenmiyor. Kaktüslere hiçbir şey olmamış. Tam tersi, daha da güzel olmuşlar. Şuna bakın. Şunun bu kadar da uzanması da her yeri kapmış. Bunlar biraz susamış. Morarmışlar. Gider gelir baldilere bakacağım ya. Vay be. Şunun güzelliğine bak Allah'ım.
Şundan birkaç tane ektim arkadaşlar. Susuzluktan ölmüşler. Bu kalmış biraz gölgede olduğu için. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı. Şunlar da istemediğim bitki. Sıcakta diye çekmedim. Çekerim bir ara ya bunu da. Şuna bak. Arap saçı gibi. Toplayayım toplayayım oraya koyayım. Tutubaslara bir şey olmamış. Gölgede olduğu için daha da bir güzel oldular. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Baya baya güzel oldular. Yumuşak olsalar bile. Yumuşacık. Ama büyümüşler. Bitirmek istedim kasa. Çürüdü maalesef bu senenin sıcaklığında. Susuz da kaldığı için her yer kıtır kıtır ses çıkarıyor. Bak, kuyrukları hepsi ölmüş. Ama arsız ki hala havayı kökle yaşıyorlar. Bakın şu. Arkadaşlar güneş almadığı için şöyle yeşil. Öbürü de kamp ateşi gibi kızarmış, sararmış. Aynı şey. Bakın var, bunlardan da var arkadaşlar. İsteyen olursa. Letizamız. Neyse, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.